Standart ürünlerle ilgili fikir alıyorlar mı? Yani böyle şeyleri de çok merak ediyorum. Çünkü zamanında inan bana uğraştığımız işler. Mesela ben olsam bir imalatçı yerinde otomobil bittikten sonra veya prototip aşamasında senin bazı konularda fikrini almayı çok isterim. Öyle şeyler de yapıyor musunuz?
Aslında full time bu işi yapan sürücüler var. Eski emekli yarış pilotları. Onlar zaten yol araçlarının full geliştirmesini yapıyor. Biz bir çıt daha yarış otomobilleri veya yol otomobilleri artık son. Hani artık araba daha sportif işte GT3, GT4, RS tarzı araçların geliştirmesinde biraz daha yer alıyoruz. Hani daha sportif araçlar öyle söyleyeyim.
Tabii.
Weissach'ta yapılan araçları biraz daha test ediyoruz.
Tabii. Çok iyi anlıyorum. GT3 RS zaten senin kullandığın otomobilden <laughs> çok yakın değil mi?
<laughs> Çok yakın. Çok yakın.
Hakikaten onu da sorayım. Normal senin kullandığın yarışta, pistte kullandığın otomobille cadde için hazırlanmış GT3 RS zaten caddede kullanması bence çok zor ama arasında ne farklar var?
Ya tabii onlarda biraz da sürüş yardımları var. İşte ABS olsun, traction control olsun.
Hmm,
Daha user friendly, hani kullanıcıya daha yardımcı oluyor.
anladım.
Ama dediğimiz gibi yani tur süreleri falan da şu an hani bildiğim için çok yakın. Gerçekten bir yarış otomobiline işte büyük bir pistte 4-5 saniye yakın olmak bir yol otomobili için inanılmaz bir şey.
İnanılmaz bir şey. 4-5 saniye.
Hani şu an 4-5 saniyeler konuşuluyor. O yüzden oldukça pist otomobiline yakın karakter ve yakın hızdalar, öyle söyleyeyim.
Onun dışında şu Asya Le Mans birinciliğini bize muhakkak bir anlat. Çünkü buradan duyduk.
Ya Asya Le Mans tabii o da bir prototip araç kullanılacaktı. İşte Le Mans 24 saat öncesi Asya'da yapılan şampiyon takımın oraya gitme hakkı olan bir yarıştı. Benim de orada bir yarışma fırsatım oldu ve prototip bir araçtı. Hani ben daha önce hiç hep otomobilde yetiştiğim için işte Porsche Cup vesaire hep GT3, GT otomobiller sürdüğüm için prototip bana bir şey gibiydi böyle hani yeni bir challenge.
Hı hı.
Hani hiç kullanmadığım bir araba çok farklı bir dünya. İçinde oturuyorsun tek başına küçük. Onu da denemek istedim ve aslında orada da oldukça hızlı adapte oldum ve iyi bir sonuç elde ettik. Şampiyonluk elde ettik ve aslında benim takvime uymadı ama benim aldığım şampiyonlukla o takım Le Mans 24 saate girmeye de hak kazandı. Başka başka bir kadroyla 24 saate de girdiler Le Mans.
Çok,
Aslında benim geleceğim için iyi bir antrenman oldu öyle söyleyeyim.
çok.
Öyle bir aracı da test edip limitlerini tanımış oldum.
Ne farklılıkları vardı? Mesela ilk oturduğunda prototipe, prototip çünkü görüntüsü bile baktığında hakikaten prototip.
Evet. Oturma pozisyonu çok rahatsız. Yani böyle çok dar bir alanda.
Hı hı.
Dizler, yani benim boyum kısa olmasına rağmen ben bile hani şeyi hissedebiliyorsunuz. Çok dar bir alandasınız. Onun dışında tabii hızlar çok yüksek hızlı virajda da aerodinami çok fazla olduğu için yani formül aracına biraz daha yakın.
Tabii.
Virajlardaki hani biz genelde arabanın mekanik lastik gücüyle dönerken o araçlarla biraz da aerodinami, yani lastiği kullanmadan dönüyorsunuz. Araba böyle yere basma gücüyle dönüyor ve çok farklı bir etki yani hani işte ne bileyim 200'e döndüğünüz virajı 240-250'ye dönebilmeye başlıyorsunuz ve aslında bu çok büyük bir eşik farkı.
Vay vay vay.
Yani bir anda şey yükseliyor. G kuvveti çok artıyor. Boynunuzu daha çok hissetmeye başlıyorsunuz. Hiç durmadan 2 saat kullanıyorsunuz. O 2 saatin sonunda artık boynunu hissetmeye, boyun kaslarını artık hissetmeye başlıyorsun. Farklı bir disiplin, farklı bir dünya ama ben her zaman söylüyorum, dört tekerlekli bir direksiyonlu her araç <laughs> aslında sürülebilir o yüzden.
Çok farklı hem de.